C maddesinde sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi tarihinde yüzde sekiz K D V dahil iki bin altmış beş T L altmış altı kuruş ticari mal Yıldız Ticaret'ten satın alınmıştır. Fatura seri A sıra no on iki bin beş yüz kırk yedi denilmiş. Mal alış işleminin bizim için gider olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden işletme defteri, gider işlemleri ve gider girişine tıklıyorum. Evrak tarihi sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi seçiyorum. Belgenin serisi A ve sıra numarası on iki bin beş yüz kırk yedi olarak yazıyorum ve belge türünü yine fatura olarak seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar aynı gelirde yaptığım gibi mal hizmet kodunu tıklıyorum. Burada yine klavyeden Alt ve üç tuşlarına birlikte basarak açılmış olan bütün mal ve hizmet kartlarını ekranıma getirebiliyorum. Bu işlem bir mal alış kaydı olduğu için burada seçeceğim mal ve hizmet kodu alış yüzde sekiz. Çift tıklayarak aşağıya alış yüzde sekizi getiriyorum. Açıklamaya kısaca mal alış yazabilirim. Enter'a bastığımda kayıt alt türü mal alışını seçiyorum. Burada arkadaşlar K D V dahil dediği için tutar kısmına değil rakamı toplam tutara yazıyorum. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Soruda bize K D V dahil dediği için tutar kısmına değil toplam tutar kısmına verilen rakamı yazıyorum. iki bin altmış beş lira altmış altı kuruş yazdığımda bakın kendisi K D V'yi buradan otomatik olarak hesaplıyor ve K D V hariç tutar bin dokuz yüz on iki lira altmış beş kuruş olarak bulunuyor. Dolayısıyla bu işlemleri bitirdikten sonra sağ alttaki kaydet tuşuna basarak bu mal alış kaydını da bitirmiş oluyoruz.